Arkadaşlar bu atasözünde boş bırakılan yerlere uygun noktalama işaretlerini getirmemiz isteniyor. Birlikte bakalım. Dağ başında harman yapma virgül savurursun yel için. Buraya ben noktalı virgül getirdim. Nedenini söyleyeceğim. Sel önüne değirmen yapma virgül öğütürsün el için. Arkadaşlar burası el olacak. Cümle de bittiği için sonuna nokta gelecek. Şimdi arkadaşlar şu birinci cümle ile ikinci cümle kendi içerisinde bütünlük oluşturan bir sıralı cümle. O yüzden bunların arasına virgül koyduk. Şu üçüncü cümle ile dördüncü cümle de yine kendi içerisinde bütünlük oluşturan bir sıralı cümle. Biz bunların arasına da virgül koyduk. Peki şuraya neden noktalı virgül getirdik? Arkadaşlar burada cümlenin, yani ilk cümlenin konusu değişti. Başka bir konuya geçtik. Konu değiştiği için biz buraya ne koyduk? Noktalı virgül. Peki neden? Çünkü birinci kısımda ve de ikinci kısımda cümlelerin kendi içerisinde virgül kullanmıştık. Burada konu değiştiği için araya noktalı virgül getirmemiz gerekiyor. Biz de onu getirdik. Yani sıralamamız şu olacak. Virgül, noktalı virgül, virgül, nokta. Yani cevabımız C seçeneği oldu arkadaşlar.